Güzel ödemeler. Ne diyeyim? Beterin beteri var derler ya. Ona döndük ya. Dur şans açık. Nerede bu millet? Neredesiniz dostlar? Kaç kat aldın?
Constellation
O neymiş ya? Oy. Güzel almışsın. Teşekkür ediyorum Rüyacığım. Bak bir rüya bol şanslar diliyor. Yazanlar burada. Valla gizli izleyiciler kendilerini belli ediyor ya. Aha, Hasan Başkan da burada. Recep de çok uzaklaşmış olamaz derken spin'e girdik. Abi bundan da artık ver bir şeyler be.
spins.
Ver hadi ya.
Let's go.
Let's go, let's go hadi. Ee, çarpan.
So bright.
Maşallah iki x. Allah arttırsın. Beni darlıyor bol şans dileğiyle.
Bright.
<laughs> At bir çarpan daha. At bir çarpan daha. Hanımefendi bir çarpan alabilir miyim? Teşekkürler. Bir müdahale. Güzel çarpan yakaladım. Devam et. Ay gel. Ay gel. Ay gel. Fena değil. Fena değil. Fena değil. Hadi oğlum. Sarı gel. Mavi gel. Bir şeyler gel. Gel bir şeyler daha. Bir müdahale.
Stardust magic.
Ay yakalıyordum yine.
To the stars.
Saldım. Sende sende. Aslanım benim. Ne yaptın oraya? üç tane çarpan atmış. Manyak. Yapacağız. Yeni anket yapacağız.
Cosmic riches.
Bir müdahale daha.
Light. Meteor blast.
Olur. Olur. Mavi ay. Maviden sonra bir ay alırım. İki tane atman mı?
Speed of light.
Güzelsin oğlum. Mükemmel. Mükemmel. Nice nice nice. At yüksek bir çarpan be.
Glorious.
Olur olur. Olur. otuz çarpan var abi. on K daha aldık. on sekiz K. Güzel. Bir müdahale. Son spin. Hadi biraz daha bir şeyler. Kırmızı tek. Ay ay.
Güzel. Güzel.
Congratulations!
yirmi K'yı aldık abi. Şimdi şu farma tabi dursun tekrardan. Ee, şu istek oyunları bir daha alalım. Ne vardı? Anket başlat. Sıradaki oyun. Ne vereceksin? Sıradaki oyun. Gems Bonanza. Year of the Dragon kırmızı. Başka? Sweet Bonanza. Ben dedim devran dönecek diye. <laughs>
To the stars!
Bu enerji. <laughs> Vallahi. Joker. Abi Joker ne? Joker'in üç yüz tane oyunu var Joker'in. Joker Stacks mi? Joker Bombs mu? Ne? Joker yazarsam ortalık karışır. Bak bak spin'e girişe bak. Dur dur dur. Dur spin'e girişe bak. Bir tane de ben ekliyorum. Wanted.
Let's go!
Anketi başlattım.
Constellation.
Hadi bakayım. Canım çarpan atar mısın?
Cosmic riches! Cosmic riches!
Bir de tutman lazım onları.
Cosmic riches!
Tamam atma, Allah kahretmesin ya.
Speed of light!
İstemiyorum tamam ya. dört yüz lira tumble. Şimdi de iki x var. Vallahi tuhafsın oyun. Vallahi, vallahi tuhaf.
Stars! Cosmic riches!
Bu ne ya? Hadi güzelim.
Speed of light!
Bak şuna. yirmi attı, yirmi kafamıza yirmi attı. Az önceki tumble olsaydı işte. Son iki spin. Yine bir şeyler olabilir. Mavi bir şeyler.
Meteor blast!
Son spin şakası yapmazsın zaten.
Congratulations!
Niye yapasın ki? Sen de haklısın.
Meteor blast!
Hadi bakalım.
Chat yine vefat mı ettiniz? Canım chatim. Vefat mı ettiniz yine? Bir anket duyurusu yapayım. Anadolu Gazino'da herkese bin free spin etkinlik var. Hoş geldin bonusu. Fixbet'te herkese üç yüz otuz üç T L nakit etkinlik var. Bugün ilk slotta yüz kişi elli free spin hak olan bir kod vereceğim yayın sonuna doğru. Haberiniz olsun dostlar. Senin oyun Games öyle hissettim. Senin kırmızı çıkıyor gibi ha. Yıldıray Başkan. Yıkılmadık, ayaktayız. Ben size toprak atmıştım. <laughs> Siz sevdiniz Anadolu Gazino'yu ha. Gelsin gelsin. Öyle dedim ya bak, yüzdesi düştü. Ben ne desem chat tam tersini yaptığı için.
Stardust magic.
beş ne ya? Ay ay ay. Ekrana bak ekrana. dokuz yüz lira patlattı. Şöyle beti bir tık daha arttıracağım. Hadi güzelim. Ver bir para bize be. Dede gibi yapma. Dün dede bizimle dalga geçti. Çete bulaşma Çeto. Chat kendi arasında garip bir şekilde chatleşiyor. Abi ben chat'i zaten saldım ya. Arada ben de konuya dahil olabiliyorsam oluyorum. Yoksa olmuyorum. Az önce bir şey konuşuyorlardı. Beni aralarına almadılar ya. Torunu bu da yapar. Vallahi yapar ya. Aynen, dünyanın en mistik chat'i. Bazen bir susuyorlar böyle. Yayına elli kişi falan izlediği oluyor.
Bir susuyorlar, kimse yazmıyor. Öldünüz mü diyor, merkez yazıyor. Demek benden bir şey bekliyorsunuz. Bak, bak görüyorsun. Şekila. Suat Kömürcü.
Star power.
Muhtar adayımız. Adım Çeto olsa keşke. <laughs> Çetin olsun, Çeto oluyor zaten. Arada dürtmek gerekiyor size. Yaşam belirtisi gösterin diye. Aynen aynen, rahatına düşkün. <laughs> Bu arada e, Starlight Princess sen çok gülmesen mi? on K yedin de para lazım şu an. Bir on K yedin. Yani yirmi K geri vermen lazım. Yine ihale sana kaldı. Kalır. Kalır. Ekürünü kaybettin, suskunlara oynuyorsun. Hidayet. Öyle de demeseydim ben. <laughs> Bu ödemez. Bak. Hadi gelsin bir yüz x. Nerede? Nerede? Gelmez ki. Abi o zaman şöyle yapacağız. Şöyle bir yedi K'dan hadi. Rahat ol, bende.
Free spin.
Bende.
Let's go. Speed of light.
Ama onu tut. Yani yeter ya.
Constellation kiss. Meteor blast.
Ne yapıyorsun ya? Hadi. Sarı gel.
Celestial bliss. Magnificent.
Hadi.
Celestial bliss.
Vallahi inanmış, inanmış da. Ben buna inanmıyorum ya.
Speed of light.
Vallahi inanmıyorum. Bu ödemez.
Magnificent.
Kalp gelirse bir ihtimal yok.
Meteor blast. Congratulations.
elli K'ya kadar oynayacağım. Sonra bir anketi sonuçlandırayım. Ankete son oyları bir basın dostlar, size zahmet.
Kitap oyunları derken gerçeklerden uzak durmak istiyorum. Çok haklısın kızın espri ya. Ha, Book of Vikings. Yo oynuyordum. Dur bakayım burada para var mı?
Stardust magic.
Para var mı burada? Para var mı acaba? Para alabilir miyim? Biraz daha alsam. altı bin verdi. At bir çarpan daha. At bir çarpan daha. At bir çarpan. Hadi. İki tane prenses indirdi yukarıdan bak. Çarpan. Çarpan. Bu bu oyunun derdi ne ya? Gireceksin mi spin'e, ne yapacaksın?
Stardust magic.
Ne oldu, ne oldu? Niye stresini tavan yaptırıyor? Ne yaptı sana? Bekle bakayım. elli K'da çıkacağım zaten ya. Bir girse.
Speed of light.
Ha, bundan bahsediyorsun. Tamam tamam. <laughs> Yanlış anladım olayı. Vallahi olayı yanlış anladım.
Ne kadar kötü bir kadın ya. Para verir misin acaba? Bir spin'e gireceksin. Şu betin dört yüz katı yeter bize. dört yüz x. Bu oyun çık diyor. Hadi bakayım. Hadi. Tövbe girmiyor ya. Ne giriyor, ne çarpan atıyor, ne bir şey yapıyor. Son spin ya, bir şeyler yapar bak burada.